46. testimizin 6. sorusundayız. Hangisi ağır basmaktadır diye soruyor. Ağır basmakla ilgili daha önce konuşmuştuk. Hangisi vardır demekten farklı bu. Paragraf boyunca hangisi en çok kullanılıyor, en çok hangisinden faydalanıyor diye soruyor bize soru. Açıklama, öyküleme, tartışma, tanımlama, betimleme var. Hemen bir üstlerinden geçelim mi bu soruda bunların hızlıca? Açıklama biliyorsunuz bilgi vermek amacıyla yazılır ve sadece söyleyen kişinin anlattığı şeyleri biliriz biz. İşte bu böyledir, şu şöyledir, o öyledir diye başlar devam eder anlatmaya. Öyküleme konuşmuştuk, olay yazılarında kullanılıyor. Kişiler, yerler ve olaylar var, eylemler kullanılıyor genelde. Tartışma bir fikre karşı çıkma ifadesi taşıyor. Bir fikir söylendiğini ve parçayı yazan kişinin bu fikre karşı çıktığını anlıyoruz tartışmaysa eğer paragraf. Tanımlama bu nedir ya da bu kimdir sorularına cevap veriyordu, unutmayalım. Betimlemede kafamızda fotoğraf çekmek gibi, hatta öykülemeyi video, betimlemeyi de fotoğraf olarak daha önce konuşmuştuk. Tartışmada ne var? Karşı çıkma var ve bazen sorular da kullanılıyor. Her zaman olmasa da. Açıklamada dediğim gibi yine bilgi verme amaçlı, tartışma da bilgi verme amaçlı tabii ki ama şöyle düşünün aslında. Mesela ben size fiilimsiyi açıklayacak olsam derim ki işte fiilimsi fiile benzeyen ama kip ve keş eki almayan sözcük türüdür derim. Fiilimsi bu değildir diye başlamam mesela. Budur diye başlarım ve şöyledir böyledir diye özelliklerini anlatmaya devam ederim. Ama eğer konuya ben fiilimsi fiil değildir, eğer fiil olsaydı farklarını söylemezdik gibi ifadelerle devam ediyorsam burada açıklamadan ziyade tartışma vardır. Çünkü belli ki bana fiilimsinin fiil olduğunu söylemiş birisi. Ben de buna karşı çıkıyorum. İkisinin arasındaki fark bu. Lütfen karıştırmayalım. Başlayalım okumaya. Sadece insanların acı çektiğini sanan çok sayıda insan var. Oysa, bakın oysa nedir? Düşüncenin yönünü değiştiren ifadedir. Bir sürü insan böyle sanıyor. Oysa diyor. Böyle bir fikir var. Ben bu fikre katılmıyorum diyecek. Tartışmaya doğru beni götürüyor sanki. Acı çekenler yalnız acı çekiyorum diye bağırabilenler değildir. Olumsuz ifadeler de görürüz tartışmada. Bunu da unutmayalım. Neden? Çünkü karşı çıkacak ya, olumsuz ifadeler kullanacak. Bilinmez niçin acıya hayat katan güç insandan başka hiçbir yaratığa acının gizini açıklama olanağını vermemiştir. Her yaratık hayatın kanlı yollarında boynuna geçirilen ve sesini boğan bir ağır sessizlik zincirini sürükleyip yürüyor. Hiçbir beygir, hiçbir arı, hiçbir sinek başının ağrıdığını ya da midesinin bulandığını bize söyleyememiştir. Fakat bu türlü bir acının gözü başı ağzı olan bir yaratığa yabancı olabileceğini sanmak ne merhametsizliktir. Bütün paragraf boyunca insanların, yani sadece insanların acı çekiyor olması fikrine karşı çıktı. Yani ne yaptı? Bu fikir sahipleriyle tartıştı. Bu yüzden cevabımız Ceyhan oldu.